Kapalı Maraş'ın iadesine karşılık Ercan'a e, B M kontrolünde uluslararası uçuşların direkt olarak açılmasını teklif etti. Aynı zamanda e, Gazi Mağusa Limanı'nın A B kontrolünde açılması karşılığı Ankara Protokolü'nün, yani e, Türkiye ile e, A B arasındaki o protokolün hayata geçirilmesi teklifini yaptı. Dolayısıyla bu, bu noktada Ersin Tatar, kendisine soruyu soran da bendim. Bunu bir hakaret olarak, benim sorduğum soruyu hakaret olarak aldıydı. Yani sizin imza toplayıp yapmaya çalıştığınız şeyin teklifi yapıldı. Sayın Tatar'a Cenevre'de o da reddettiğini söyledi. Gerçi o reddetmedi. Ee, Türkiye e, reddetti. Ne kadar garip bir ülke değil mi? Bir yandan imza toplarsınız İngiltere'de direkt uçuşlar başlatılsın diye. Öte yandan direkt uçuşlar e, elinizin avucunuzun arasına geliyor ve sizin yetkilileriniz bunu reddediyor. Dönüyorlar. Sizin yaptığınız kampanya üzerinden de propaganda yapıyorlar. E vallahi harika. Goebbels bile bunu düşünemezdi.